Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Bakalım Minecraft'ta neler yapacağız. Hep beraber göreceğiz. Yani elmas bulmaya çalışacağız. Kazma var burada. Tamam bakalım. Oo, kazma güzel. Mahmut bize bir sürü şey bırakmış demek ki. Kazmaları alalım başka. Elmas set diyor. Alalım. Şöyle. Üstümüze giyeriz. Bu arada arkadaşlar abone olmadıysanız da abone olun. Yiyecek yok, kandırmış bizi. Meşale yapalım böyle. Hop. Sticklerden orada değiştirelim. Elmas kazmamızı alalım. Dur. Bura şöyle bunları takalım. Neyse arkadaşlar başlayalım. Şöyle hop. Tamam. Tamam tamam. Oo, küçük yer. Bakalım bulabilecek miyiz? Göreceğiz. Bu arada arkadaşlar böyle bu tarz videolar için mesela benim bir tane daha şeyim var. Onda bir sürü şey var. Yani hayat böyle bunu normal hayatta kalmayı istiyorsanız yorumlara hayatta kalma yazın. Ben de öyle yapacağım. Bu arada sizden on bin on bin abone ay like'a devamı gelecek arkadaşlar. Yapıştırın beğenileri. Tamam. Şöyle toplayalım şunları. Hop. Şöyle şuradan geçelim. Şimdi şöyle daha aşağılara inmek istiyorum. Tamam. Oo, bura ne? Burası neresi ya? Şöyle. Yukarı mı gitsem? Buradan geçeyim. Oo, gece olmuş. Yaratıklar oluşur. Şöyle kazalım. Oo, kum var. Şöyle gitmek için. Tamam. Koy şunu şuraya. Küreğimiz var. Şöyle gidelim derinlere. Tamam. Şimdi kazmaya başlayalım.
Tamam. Bak kaçıncı katmana geldiğimizi bilmiyoruz ama yani bu videonun amacı elmas bulmak. Bu arada arkadaşlar kaçıncı şeyde elmas ya da kaçıncı şeye kadar yerde gittiğimi sayın. Siz de oraya kadar gidin, elmas bulun. Şöyle bayağı inmeyi düşünüyorum. İnini. Şöyle. Tamam. Şöyle açalım buraları. Şöyle. Bu arada arkadaşlar böyle nasıl desem böyle şeyle hmm, unuttum ya. Böyle nasıl desem dizi gibi böyle videoları istiyorsanız Minecraft yani nasıl desem gerçek hayat. Yani demek istediğim Minecraft'ta mesela evet bugün neler yaptım bakın o şekil istiyorsanız yorumlara da yazmayı unutmayın. Hatta o gelecek bile. Like atmanıza gerek yok onun için. Zaten gelecek o. Yakın gelmesi. Burada Brawl Stars videoları da gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun, Brawl Stars bayağı çekiyorum. Kanalın yarısı Brawl Stars doludur. Yani. Bu arada kanalımın adını beş bin beğeni de değiştiriyorum arkadaşlar. Sürpriz olsun. beş bin beğeni gelirse kanalımın adını değiştiriyorum. Hadi bakalım. Şöyle çok iyi. Bu arada arkadaşlar modlu istiyorsanız da modları yazabilirsiniz. Ben o modlarda oynarım. Sıkıntı yok. Şöyle inelim alta. Oo. Bayağı indik. Neredeyim ben? Oo, burası ne? Derken kömürümüzü bulduk. Az kaldı, elmas buluruz. Benim derdim elmas bulmak. Ve demir de bulduk.
Biraz daha inelim. Oldu. Artık altın elmas bulalım yani. Şu kırık taşları da alayım. Bayağı katman indik arkadaşlar. Yani. Uy, yukarı inme zamanı geldi. O yüzden biraz daha bir şeyler toplayayım, sonra geriye döneceğim. Dur. Böyle yapalım. Hadi. Olmadı. What? Öldüm. Benim niye öyle ya? Değiştireceğim ismini, salak saçma ya. Ablam oynuyor ara sıra, o yüzden isimleri değiştiriyor hep. Benim telefonumdan değil yani, nasıl desem. Ben bir harita oluşturmuştum. Ablam telefondan oynuyor. Alıyor benim telefonumdan. O şey şeye giremiyor benim olduğu için bundan giriyor. İsmi de değiştiriyor neden. Öyle yani. Huy. Ne yapalım, ne yapalım. Çok iyi bir yani nasıl desem, kömürler her şeyi bulduk yani, çok iyi arkadaşlar. Yani bayağı buna on bin like gelir. Siz de yapıştırmayı unutmayın on bin beğenilerim. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Abone olun.